Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle yeşeren zambak ve şöyle glayör soğanlarım var. Bunları birbirinden ayırarak başka bir toprağa, başka bir saksıya geçireceğim. Bu toprağı hemen hemen üç dört senelik pandemi döneminde alıp ekmiştim bunları A yüz birden. Ve her sene gayet güzel çoğalan ve Mayıs ayının ortalarından şöyle yirmi dördünde yirmi beşinde açan zambak soğanlarım ve Ağustos'un başlarında, Temmuz'un sonlarında açan glayör soğanlarım gayet güzel yeşermiş bir hale geldiler. Şimdi bunları ayrı bir saksıya ekeceğim. Toprak değişimi yapacağım ve bunları birbirinden ayıracağım. Soğanları gayet güzel, rahat bir şekilde büyüyecek. Gördüğünüz gibi gayet sıkıştı. Bunları güzel bir ayırma yapalım ve yeni toprağına geçirelim. Güzel güzel büyümeye bırakalım. Evet, şimdi şöyle bitkilerimde kullandığım bir kaşık var ve şurada hazırladığım bir toprak karışımı var. Şimdi bunu çıkaralım ve birbirinden ayrı olacak şekilde güzel bir şekilde ekimini gerçekleştirelim. Bolca yavrulayan soğanlarını birbirinden güzelce ayıralım. Şöyle iyice kökünden alalım. Gördüğünüz gibi bunlar her sene şöyle yanlarından yavrulacak şekilde çoğalıyorlar. Şimdi bunu alalım ve diğerlerini çıkaralım. Evet, gördüğünüz gibi burada bir soğan daha var. Bunu da yanına ekelim. Bundan bayağı bir hediye ettim arkadaşlarıma, anneme. Evet, gördüğünüz gibi bunları güzel bir şekilde ayırma yapacağız. Ve glayörleri de içinden ayrı bir yere geçirebiliriz. Şunları görüyorsunuz, gayet güzel çoğalmış ve gayet güzel bir hale gelmiş. Şimdi bunları çıkaralım. Bunlar seneye daha da çoğalacak arkadaşlar. Şimdi birbirinden ayırdığımız için soğanlar biraz daha rahatlayacak ve gelişimi daha hızlı olacak. Şöyle biraz çevirelim. Toprağa da dediğim gibi değişim zamanı geldi. Şöyle gördüğünüz gibi soğanları buradan şöyle şöyle çoğalacak ve gayet güzel bir şekilde büyüyecek. Evet, şunu da koyalım. Şimdi şu glayörleri şuradan almak istiyorum. Ya da şu büyüğü önce çıkaralım. Şöyle iyice dip kısmına çekelim ki soğanları zarar görmesin. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir hale gelmiş. Bolca soğanları. Evet, bu glayör. Şunu şöyle göstereyim bilmeyen arkadaşlar için. Gayet güzel, şöyle sıralı sıralı bir şekilde açan gayet güzel bir çiçek. Şimdi şunu da şöyle koyalım. Glayörler burada kalsın.
Bunlar da glayör. Gördüğünüz gibi bunlar yavruları. Bunları ayırırsak gelişimi güzel olacaktır ve seneye bunlar da yavru verecektir. Evet, bunlar glayör arkadaşlar. Şöyle bunları ayrı koyalım. Şu soğanları da yanına ekebiliriz. Şöyle kenarda kalsın. Bakalım bir. Soğanlı bitkiler her sene tekrar yavru verip çoğaldığı için şöyle şu halini göstereyim. Aslında bir, bir iki hafta önce bunlar değişim yapılabilirdi. Aşırı yağmurlardan bugüne kaldılar arkadaşlar. Evet, şunları bunları da şöyle yanlarına aralıklı olacak şekilde ekmemize başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi A yüz birden bundan iki üç sene önce, belki de dört sene olmuştur. Şöyle aldığım bir soğan, gördüğünüz gibi kaç tane soğan oldu ve geçen sene ve ondan önceki senede dediğim gibi ilkbaharda birçok kişiye hediye ettim bunlardan. Şöyle glayörleri de göstereyim arkadaşlar. Evet. Şimdi bunların ekimine başlayalım. Şöyle. Şöyle şu anacı ortaya gelecek şekilde diğerlerini de yanına güzel bir şekilde ayarlamamızı yapalım. Toprağımda biraz bahçe toprağı var ve biraz da perlitle torf var. Şöyle yumuşak bir toprak. Bahçe toprağında da gayet güzel büyüyor zambak soğanları. Şimdi şunu biraz daha derine koyabiliriz sanki. Bunun kökü biraz fazla. Evet, ilkbaharda gayet güzel açan, ya da şunu şöyle kenara alalım. Sonra da yanından eke eke devam edelim. Şöyle biraz çevireyim daha iyi gözüksün. Evet, şunu da şöyle şuraya biraz aralıklı olacak şekilde ekimimizi yapalım. Bunlar seneye hemen hemen bir bu kadar daha yavru verecektir. Şöyle bir gübreli su, güzel vitaminli bir su da yaparsak gayet güzel gelişimi hızlı olacaktır. Şöyle yapalım hatta. Evet, şunu da şuraya alalım. Seneye bunları iki saksı yapabiliriz. Çok sıkıştırmaya gerek yok. Daha güzel büyüyecektir. Evet, şimdi şunu da alalım.
Şunu da şöyle koyalım. Seneye bundan bir bu kadar daha çıkacaktır. Evet. Şimdi glayörlerime geçiyorum arkadaşlar. Evet, glayörümü şöyle şu büyük olanı biraz ortaya gelecek şekilde. Aslında seneye bir tane glayör, bir tane de zambak saksısı yapabiliriz. Bayağı soğanlar çoğalmış çünkü. Şimdi şunları da şöyle aralara serpiştirelim. Bu sene bu şekilde büyüsünler. Seneye de dediğim gibi birini glayör, birini zambak veya karışımını yapabiliriz. Şunu da şöyle ekelim. Bunların böyle durduğuna bakmayın. Ortalama bir ay sonra gayet güzel bir hale gelecek. Şunu da şuraya koyalım. Eğer sizin de zambak ve glayör soğanlarınız varsa böyle sıkıştıysa ayırabilirsiniz. Şöyle ilkbahar bakımı yapabilirsiniz. Bulunduğunuz şehrin sıcaklığına göre ortalama bir hafta önce veya bir hafta sonra bu zamanlarda Nisan ayında veya Mart'ın sonunda yapabilirsiniz. Bizim burada Mart'ın sonu ve Nisan'ın başı aşırı derecede soğuk ve don şeklinde geçtiği için ben şimdi yapmayı daha uygun buldum. Dediğim gibi her sene Mart ayının sonlarında yapılabiliyordu. Bu sene biraz mevsim değişikliklerinden bu şekilde oldu. Evet, şunu da şuraya ekelim. Şu küçükleri de arka taraftaki boşluğa ekeceğiz. Gördüğünüz gibi birbirinden ayırdık. Gayet rahat bir şekilde büyümeye ve gelişmeye başlayacaklar. Şöyle çevirelim. Şuradaki boşluğa da şu küçükleri ekelim. Bunlar bu sene büyümeye devam etsinler burada. Biraz daha toprak eklemesi yapabiliriz sanki. Şu minnoşlara bakar mısınız? Bunlar gayet güzel büyüyecek ve gelişimleri hızlı olacak. Bitkilerimize ilkbahar bakımını gözden geçirmeyelim arkadaşlar. İlkbahar bakımında ihtiyaçlarını güzelce yapalım ki güzel güzel büyüsünler. Sıkışık olan bitkilerimizi ayırabiliriz. Bitki besini, temizlemesini yapabiliriz. Gayet güzel bir şekilde büyümelerini hızlandırabiliriz. Şimdi şunları da şuraya ekleme yapacağım. Bunlar küçük, burada büyümeye devam etsinler. Öyle sıkışık halde gelişmeleri pek güzel olmayacaktır. Bitkileri biraz rahatlatıp şöyle dillerinden biraz anlamak gerekiyor. Evet, son bir tane şöyle küçük kaldı. Gördüğünüz gibi bunlar da gayet güzel olacaklar. Şunu da şöyle araya bir yere ekelim.
Evet, gayet güzel oldu. Şimdi ben buna biraz toprak eklemesi yapayım. Şuraları biraz boş kaldı. Gelişimi daha güzel olacaktır. Toprak eklemesini yapalım. Evet, şöyle boşluklara biraz toprak eklemesi yapalım. Toprağım nemli ama biraz su vereceğim bunlara. Evet, siz de zambak yetiştirmek istiyorsanız ve glayör yetiştirmek istiyorsanız soğanlarını güzel güzel ekip her sene bu şekilde bakımını yaparak güzel güzel büyütebilirsiniz arkadaşlar. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi biraz can suyu verelim. Şu taşı alalım. Bahçe toprağında sadece veya bahçenize ekebilirsiniz. Bahçe toprağında gayet güzel büyüyen bir bitki. Zaten bugün hava yağmurlu gözüküyor. Şöyle yaprakları güzelce temizlenecektir. Evet, zambak ve glayör soğanlarımızın şöyle bir rahatlatma yaptık. Birbirinden ayırarak güzel bir şekilde ekimini gerçekleştirdik. Şimdi biraz can suyu verelim. Evet, şimdi güzelce sulamamızı yapalım. Ve şöyle yarım gün güneş gören bir yere konumlandıralım. Sabahtan öğlene kadar güneş gören bir yerde gayet güzel, mutlu büyüyor. Evet, bunların ekimini gerçekleştirdik, ayırdık, güzelce bakımını yaptık. Evet, zambak ve glayör soğanlarımıza ilkbahar bakımını yaptık. Birbirinden şöyle ayırdık ve rahat gelişmesi için, büyümesi için güzel bir toprağa ekimini yaptık. Eğer sizin bahçeniz varsa güzel bahçeye ekebilirsiniz. Bahçede gayet güzel coşacaktır ve büyüyecektir. Ve ilkbaharda da bu şekilde birbirinden ayırırsanız soğanlarını gayet güzel büyüyecektir arkadaşlar. Bunları güzelce bakımını yaptık, sulamasını da yaptık. Şimdi sabahtan öğlene kadar güneş gören bir yere konumlandıracağım ve on beş günde bir de güzel bir vitaminli su vereceğim. Bunları güzel güzel büyümeye bırakacağız. Mayıs'ın yirmi dördünde yirmi beşinde ortalama zambak soğanlarım açıyor ve glayör de Temmuz'un sonunda Ağustos'un başında açıyor. Şimdi böyle daha güzel ve rahat büyüyecektir. Seneye de bunları ayırarak iki saksı yapabiliriz dediğim gibi veya satışını yapabilirim. Gayet güzel açan pembe zambak ve pembe glayör çiçeklerimizi güzel güzel büyümeye bırakacağız. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım yapacak arkadaşlara fikir olmuştur. Yapacak arkadaşlar benimle birlikte yapabilir bu şekilde videomu izleyerek. Evet, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.